Hiç mağlubiyet almadı takım. İki takviyeden sonra bir şekilde de
Aykut Hocam, ligin son çalışması yapıyorsunuz.
Yani son demeyelim de ilk etap için son.
İlk etap için son, evet. İkinci yarıda 3 takviye ve mağlubiyetsiz bir takım. Bu başarının sırrını açıklar mısınız?
İlk yarıda eksiklerimizi görme fırsatı bulduk diyelim. Yani doğru transferi yapmak için çabaladık. Yabancı o yüzden sezon başında almamıştık iki tane yabancıyı. Bir de kesemize uygun bulduğumuz için iki tane yabancı, bir de Tokat'ın çocuğu Ali İçmeyzek'i aramıza kattık. Gerçekten ciddi bir katkı sağladılar bize. Hem antrenmandaki seviye hem maçtaki seviye olarak. Benim için zaten maçı antrenmanda kazanmak lazım. Yani antrenmanda ne kadar iyi antrenman yaparsanız maçı o kadar kolay oynarsınız. Benim spor felsefem bu. Onu sağlamaya çalışıyoruz. Yani antrenman içindeki rekabeti ne kadar yoğun yaparsak yukarıya daha çok çıkarız diye düşünüyorum.
Hocam bu azimli ve istikrarlı çalışmayı siz buna mı bağlıyorsunuz?
Kesinlikle. Sporun içinde bu var. Yani onu bizim çocuklara da söylüyorum. Yani yurt dışından gelen adamları hayranlıkla izliyoruz zaman zaman hepimiz. Bu adamlar yumurtadan çıkmadı yani. Disiplinli ve doğru bir çalışmayla bu hale geldiler. Eğer biz de bu yolda ilerlemeye devam edersek hem bireysel olarak hem takım olarak çok farklı bir yere gelebiliriz diye düşünüyorum.
Evet hocam, ligin birinciliğini garantilediniz.
Evet.
Playoff'a katılmayı garantilediniz ve bu hafta sonu son bir maça çıkacaksınız. Playoff'la ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi ben size daha önce de defalarca görüşmüştük. Benim için ligi oynamak önemli değil. Yani playoff oynamak önemli. Bütün hazırlığımız, bütün antrenman periyodumuz, bütün her şeyi hedef orasıydı zaten yani. Zaman zaman takımın aşağı düşüşü, bizim antrenmanda yüklenmemiz, ya bunların hepsi sadece o tarihe ayarlıydı. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. Önümüzdeki, yani esas olması gereken yere geliyoruz. 14 Nisan'da başlıyor bu süreç. Onun için de ben hazır olduğumuzu düşünüyorum. Ama tabii ki hazır olmak demek antrenmanı bırakmak demek olmuyor. Biz yine antrenmanlarımızı aynı şiddette yapmaya devam edeceğiz.
Hocam playoff maçların gün ve tarihleri belli mi? Veya yere?
Tarihler belli, yer belli değil.
Yer belli değil. Son maçlar?
14-16 Nisan ilk ayak yarı finaller.
21-23 olması lazım finaller.
Evet. Hocam son olarak takımdaki son durum, sakat oyuncunuz var mı?
İşte Georgie var bir tek. Son Ankara deplasmanında ayağını burkmuştu. Onun dışında Allah şükür herkes iyi.
Şu anki durum nasıl?
Toparlamaya çalışıyoruz. Kötü bir burkuk. İlk defa burkulduğu için bayağı sıkıntılı ama inşallah yetiştireceğiz.
Playoff'lara yetişir diyorsunuz.
İnşallah, inşallah.
Hocam gece oldu ama bu soru şöyle başlamak istiyorum.
Peki.
Aykut Lale kimdir? Aykut Lale Tokat'a geldiği zaman hedefi neydi? Şu anki hedefine ve vardığı nokta ulaştı mı?
Yok, şu anda ulaşmadı Aykut Lale hedefine.
Evet, bir baştan sorularımız. Evet.
23 Nisan'da inşallah kupayı kaldırdığımızda o zaman hedefimize ulaşmış olacağız. Yani çünkü ben buraya gelirken de yönetici arkadaşlarla, İsmet Bey'le olsun, başkanımızla olsun görüştüğüm zaman hedef ne diye sordum ilk önce. Lige çıkmak, tamam o zaman olur. Yani çünkü ben aralarda oynamayı sevmiyorum. Tabii ki bütçe doğrultusunda
Evet. Peki şöyle bütçeden bahsettik de hani çeşitli kulüplerde çalıştınız. Tokat'taki bu yaklaşımla, voleybola yaklaşımla dışarıdaki kulüplerde fark var mı?
çok ciddi fark var yani. Geçen sene bir konak tecrübesini yaşamış bir antrenör konuşuyorum şu anda. Yani buradaki ilgiyi gördüğümüz zaman ki tabii insanoğlu siz de biliyorsunuz ki rahata çok çabuk alışır.
Evet.
Yani ben tek çocukları ayakta tutma derdim, sakın bu rahata alışmayın. Çünkü rahata alışırsanız ulan zaten her şey geliyor bilmem ne, o öyle bir şey yok. Eğer size bu değer veriliyorsa siz onun karşılığını vermek zorundasınız.
Evet.
Yani benim için böyle. Ben bunun için çabalıyorum. Bireysel olarak konuşuyorum. Ben daha iyi çünkü benim için esas olan iyi niyettir yani. Eğer işin içinde iyi niyet varsa sıkıntı yok. Yani geçen sene çok ciddi bir sıkıntı yaşadığımız için oyuncular, ben ona rağmen takım ligde tuttuk Konak'ta. 7 kişiyle bitirdik biz geçen sene sezonu.
Evet.
Ona rağmen takım ligde kaldı. Yani bu tecrübeyi yaşamış birisi olarak burası yani daha iyisi olamaz mı? Olabilir çünkü tabii ki belediye başkanımız Sayın Eyüp Eroğlu'yla görüşeceğiz bunu. Hedef neresi lige çıktıktan sonra inşallah o kupayı getirdiğimiz zaman ona göre yani standardı ne kadar çok yukarı çekebilirsek buraya gelen sporcu arkadaşların hayat standardını, buraya gelecek sporcu kalitesi o kadar çok artacaktır.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim ilginize, kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Evet.